Fethiyeli ralli pilotu Özgür Yürük, Kapadokya Rallisi'nde hem genel klasman hem de Kategori 4'te birinci olarak büyük bir başarıya imza attı.
Valla ilk röportajlarda da söylediğim gibi asfalt bizim araba için zor olan. Onları bitirdik. Bundan sonra bütün etaplar toprak. Arabamız ve koşullar el verdiği sürece zaten çok iddialıyız toprakta. Kapadokya'da da hem genel klasman bir olduk, hem kendi kategorimizde bir olduk. Şu an kategoride bir gidiyoruz. Genel klasmanda da ciddi bir iddiamız var. Bundan sonraki yarışlarda da düşündüğümüzü yapabilirsek arabamız açısından ve bizim tecrübemiz açısından avantaj bizde diye düşünüyorum. Dediğim gibi düşündüğümüzü yapabilirsek birinci bitiririz sezonu genel klasmanda da. Kategorimizde zaten arayı çok açtık. Genel klasmanda da önümüzde 3 yarış kaldı. Eskişehir, İzmit ve İstanbul. Yıllardır yarıştığımız, bildiğimiz etaplar. Arabamızı da güzel bir şekilde hazırlıyoruz. Fethiye'ye sezon kupası getirmek istiyoruz. Sadece etap kupası değil, sezon kupası. Evet, Kapadokya'da TOSFED kupasını getirdik Kapadokya'nın. Marmaris, Bodrum yine geldi. Bursa'da bir talihsizlik yaşadık. İlk gün bir kaza yaptık. Orada ikinci olabildik. Ama sezon iyi gidiyor. Elimizden geleni yapıyoruz. Şöyle ulusal kanallarda Fethiyeli sporcu olarak anılmak, kupanın Fethiye'ye gittiğinin deklare edilmesi, bunlar benim için gerçekten gurur verici şeyler. İstediğimizi yakalamışız demektir. Çünkü spor yaparken aynı zamanda Fethiye'nin de reklamını yapmak istiyoruz. Hep söylediğim gibi Fethiye ne kadar önde, ileride olursa hepimiz o kadar gündemde kalıp daha iyi şeyler yapabiliriz. Böyle. Yani şöyle 45 derece sıcakta yarıştık ve tabii arabada klima yok. Biz kalın tulumlar, içlikler, kaskla onun hissiyatı daha da fazla oluyor. Bayılanlar oldu, ambulansla gidenler oldu. Zordu etaplar, çok karakteri bozuktu. Şöyle karakteri bozuktu etapların. Hem çok kum, toz vardı. Altında da gizli kayalar vardı. Yani gerçekten bitirmek bile mucizeyken hızlı tempoda bitirdik. Birinciliği aldık. Bizim için Son etap sağ ön aksı kırdık. Son etap sağ ön lastik bizim diğerinden farklı yöne bakıyordu. Herkes yolda bize lastiğinizde sorun var diyordu. Biz o lastikle yarıştık, yarışı bitirdik. İlk gün arayı açmışız Allah'tan. İkinci gün biraz zaman verme şeyimiz oldu, imkanımız oldu. Çok zorlandık ama çok da keyif aldık. İnsan bittiği zaman gerçekten bir yaptıklarına bakınca çok huzurlu oluyor. Ama yarışırken öyle değil, ne zaman bitecek diye düşünüyorsunuz. Ama bittiğinde gerçekten keyifli. Arabayı çeviremediğimiz yerler bile oldu kuma saplanıp yani. Şöyle, bu sene ekibimiz Tork Garaj. Bu sene inanılmaz şeyler yapıyorlar. Yani Bodrum'da bir gecede motor yaptılar. Bursa'da takla attık. Bir gecede arabayı düzelttiler. Ertesi gün yarıştık, ikinci olduk. Şimdi burada da sağ ön aks poryo bilyemiz kırıldı. Sağ ön aks kırıldı. Aksı çıkarttık. 4 çeker aslında bizim arabamız. Son iki etap 3 çeker yarıştık biz. Sağ ön lastik takip etti. Hani o lastiğin orada bu etaplarda durması mucize. Çok güzel yönettiler süreci. Yani onlar olmasa zaten bu yarışın bitmesi mümkün değildi. Onlara buradan da çok teşekkür ediyorum Tork Garage'a.